Bağlantılı. Kürt sorunu çözmek istiyor mu istemiyor mu? Nereye bakacağız? Rojava'ya bakacağız. Aslında Rojava politikası da hükümetin Türkiye'deki Kürt sorunu çözmek isteyip isteme, istemediğinin yaklaşımıdır. Şimdi bir yandan Bölgesel Kürdistan Yönetimi hendek kazıyor. Türkiye Cumhuriyeti de Hatay'da duvar örüyor. Mardin'de de duvar örmek istedi biliyorsunuz, o zaman belediye başkanımız ölüm orucuna yattı. Bu konuda e, tepkiler nedeniyle geri çekildiler ama bu defa daha az tepki olacak yerde Hatay'dan başlattılar duvar örmeyi. Şimdi bu duvar örmeyi nereden hatırlıyoruz? İsrail'den. İsrail zihniyetidir bu. Halklara karşı, Filistin halkına, Filistin halkının direnişine karşı duvar ördüler. İşte diğer yandan da K D P yetkilileri hendek açıyor. Şimdi biz burada bu, bu politikaların birbirinden bağımsız olmadığını, Türkiye ile Kürdistan bölgesel yönetimleri, yönetiminin ilişkileriyle alakalı olduğunu ifade ediyoruz. Biz Kürdistan bölgesel yönetiminin Türkiye ile ilişkiler geliştirmesine bir şey demiyoruz. Ama bu ilişkiler nasıl bir ilişki? Bu bizim açımızdan önemli. Siz eğer kendi halkınızın acı yaşamasına, zulüm yaşamasına rağmen ilişki geliştiriyorsanız bunu kabul etmiyoruz. Buradan Türkiye hükümetini ve Güney Kürdistan yönetimini uyarıyoruz. Hendek de çözüm değil, duvar da çözüm değil. Bu hendeği kapatırlar, o duvarı da yıkarlar. Rojava halkının devrimi, Rojava halkının devrimi ne hendekle boğulabilir ne duvarla gizlenebilir. Dolayısıyla biz Rojava halkının gerçekleştirdiği bu devrimin sadece Kürdistan açısından değil, Orta Doğu açısından değil, bütün dünya halkları açısından örnek olduğunu, dolayısıyla Orta Doğu'nun demokratikleşmesi açısından Türkiye'nin bunu bir tehlike olarak değil, aslında bunu örnek bir model olarak görüp biz nasıl sorunlarımızı çözeriz diye kendisine örnek alması gerektiğini düşünüyoruz.